Lan Kamil. O kadar para verdik. Bak ikinci servis vermiyorlarmış. He, evden yaptı sandviç. Ah sen ye bunu istersen. Yarısını kopardı. He. Tamam. He işte ne yapacaksın kendi sandviçini kendin ye. Ya kız da o sen çirkin şey vardı kız. Sarı kız ondan aldım şu kolayı da. Yek. Kamil. Abdest alacak mı? He. Orada kızdılar. Hosteslerin sarı gacı. Adamın biri abdest alıyordu da tuvalette. Yerler ıslanıyormuş bütün. Elektrik yangını mı ne çıkıyormuş? Abdest alınca. He. Yok efendim orada abdest mi alınmış, burada bilmem neymiş. Bunlar Müslüman değil canım. He. Zaten küçücük lavabo. Nasıl abdest alacağız? Sen abdestin kaçmadan namazını kılıver. Ya şurada bak koridora yat. Ser oraya. Orada kılarsın. He, değil mi? E, ayıp tabii canım. He. Okka para verdik hemen. altı yüz seksen altı euro. He, tabii canım her şeyinden faydalanmak lazım. Her şeyinden. Allah'tan evden getirmişim. Köfte de var ister misin? Çıkarayım sana köfte. Ha? He, sen bilin Kamil. Para verdirtmiyorsun hiçbir şey işte böyle her şeyi yanımızda taşıyorsun. He. Bak büzünestekilere yine veriyorlar, yine veriyorlar. İnene kadar yediriyorlar adamı. Kusana kadar yiyorlar. Hepsi de yedi, hepsi de yedi. Ne verdinlerse yedi. Şurada perdeyi aç, bir tane de bize ver değil mi? Yok. Bunlar da yok. Neyse canım. Ama biliyorlar altı yüz seksen altı euro almasını. Ah Kamil.